Hop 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 hop. Kroşe bir daha hop hop. Evet, devam et. Sol sağ direkt, sol kroşe. Hop hopa. Evet, yakala bir daha. Aynen geldi. Hop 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 geldi bir daha. Hop hopa. Evet, bas şimdi. Hadi bakalım. Bravo, yakala bir daha. Evet, direkt kroşe direkt. 1 2 3 hop hop. Evet, low kick. Hop.
Bir sene önce kendimi korumak amaçlı bu spora başlamıştım ve lisede bu yetenek taraması olduğunda seçildim. Kendimi korumak amaçlı yetenek taramasına katıldığımda bir yeteneğimin olduğunu fark ettim ve bu sporda ilerlemeye başladım. Kendimi korumaya başladıktan sonra Tayfun Hocam sayesinde Ege maçları, il maçlarına katılarak kendimi daha çok ilerlettim. Ve bu sayede Tayfun Hocam sayesinde Türkiye maçlarına katıldım. Bu Şubat ayındaki Muay Thai Türkiye Şampiyonası'na katıldım ve Türkiye şampiyonu oldum. Şimdi de önümüzdeki Muay Thai Türkiye Kickbox Mardin Şampiyonası'nda kendimi daha çok ilerletip orada Türkiye şampiyonu olup ardından da Eylül ayında düzenlenen Muay Thai Dünya Şampiyonası'na katılıp kendimi daha çok adımı duyurmak istiyorum. Türk bayrağımızı en iyi şekilde dalgalandırmayı istiyorum. Kadına şiddet projesinde kendimi daha çok böyle geliştirdim ve kendimi korumaya başladım. Bu sayede hem derslerime katkı oldum ve derslerimde ilerledim. Okuluma hem okulumu etkiledim hem de kendi derslerimde başarılı oldum. Türk bayrağını en iyi şekilde dalgalandırmayı istiyorum. Bu şekilde ilerleyeceğim. Önümüzdeki Mardin Türkiye Şampiyonası'nda da birinci olup adımı duyurmaya çalışacağım ve şampiyonluğa ilerlemeye çalışacağım. Bu kendimi çok iyi geliştirdiğime inanıyorum ve daha çok da geliştireceğime inanıyorum. Bu yolda devam etmek istiyorum ve en iyi şekilde ilerlemeye çabalıyorum.
Sol geldi bir daha. Hop bir daha. Hop bir daha. Evet, kafaya tip yap bakalım gel. Evet, yakala şimdi. Harikasın. Direkt koş direkt. 1 2 3 hop. Hopa. Evet, sen yapıyorsun bakalım bası. Aha, evet, yakala bir daha geldi. Harika gel. Hop hop. Harikasın, üstüne geldim. Direkt koş direkt. Hop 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 bir daha. Hopa. Evet.
Kadına şiddete hayır turnuvalarında yer aldım. Ve bu spora yatkın olduğumu öğrendim Tayfun Hocam sayesinde. Buna dair daha da çok çalışma yaparak kendimi geliştirmeye başladım. Sporu hayatımın merkezine koydum. Kendi özgüvenimi geliştirdim, derslerime katkım oldu. Allah nasip ederse bu şeyde milli takıma girmek istiyorum. Türkiye Şampiyonası'nda, Mardin'de Türkiye Şampiyonası'nda birinci olarak çıkmak istiyorum. En iyi şekilde Türkiye'mizin bayrağını dalgalandırmak istiyorum. Erkeklere olan bakış açım da değişti. Normalde üstün görüyorduk, şey yapıyorduk ama şu an öyle hiçbir şey hissetmiyorum. Yani biri bana karşılık söylese bir şey, karşılık verebilecek gibiyim. Kimse bir şey yapamaz artık çünkü her şeyi teknik olarak öğrendik.
Ver bası. Hop.
Yakala. Hop, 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 hop. Evet, aldı mesafe geldi. Sol, hop, bir daha. Kadına şiddete hayırla alakalı yaptığımız projede yetenekli kızlarımızı milli takım boyutunda değerlendirmeye çalışıyoruz. Bu doğrultuda iki tane kızımızı keşfettik. İki tane kızımız Muay Thai branşında, biri Yıldızlar'da 63,5 kiloda Sevdet Çeçur, biri genç bayanlar 67 kiloda Sude Gürledik, Türkiye şampiyonu oldular. Bu sene Sude Gürledik Muay Thai'da Dünya Şampiyonası'nda milli takım seçmelerine davet edildi. Nasip olursa Eylül'de milli takım seçmemiz var. İnşallah bu sene milli takıma sporcu vermeyi düşünüyoruz. Bu projelerimiz devam ediyor. Yani özellikle kadına şiddete hayırla alakalı, kızlarımızla alakalı. Kızlarımızın gücünü yansıtmayı istiyoruz.